İz bırakanların sevgili izleyenler ve keyifli bir sohbetimiz var, verimli bir sohbetimiz var. Bir başka açıdan değil, aslında tüm yönleriyle anlamaya çalıştığımız, anmak ve sonrasında anlamaya çalıştığımız bir isimle, Ercümend Özkan'la birlikteyiz. Manen tabii ki. Biraz daha yakından tanımaya çalışıyoruz. Biraz daha yakınında bulunanlar onu bize tanıtıyorlar bu programda. Sevgili izleyenler, biz az önce Sayın Özkan'ın, merhum Özkan'ın Kur'an-ı Kerim'e bakışını ve sünnete bakışını birazcık konuşmaya çalışmıştık. Kur'an-ı Kerim'e bakışı biraz detaylı bir şekilde aslında vurgulandı ama bazıları sünneti görmediğini ifade ediyorlardı. Onun için böyle bir iddiaları vardı. Biz Peygamber Efendimiz'e bakışı nasıldı diye misafirlerimizden birine, ki Ankara'dan kendilerini buraya yorduğumuz Süleyman Bey'e sormak istiyoruz. Nasıl bakardı efendim? Peygamber Efendimiz'i nasıl algılardı?
Dilerseniz onu kendi yazılarından birisiyle cevaplandırmaya çalışayım izninizle.
Estağfurullah.
İktibas dergisinden bir alıntıyla cevaplandırmak istiyorum bunu. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam insanları kendisine itaat etmeye çağırdığında herkes bilmektedir ki kendisi Allah'a itaat etmektedir. Ve itaat ettiği Allah'a çağırmaktadır insanları. Kendisinin, peygamberin insanlardan uyulmasını istediği ve istediği şeyler de Allah'ın kendisinden uyulmasını istediği şeyler yönünde olacaktır. Ve elbette öyle olmuştur. Zira Allah'a ilk itaat eden kendisidir. Bu sebeple de kendisine itaat edilmesini istemesi de kendisinin itaat ettiği Allah'a itaat edilmesi manasındadır. Ve ilerleyen satırlarda Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaat etmenin, onun sünnetine uymanın Allah'ın emirlerine uymakla eş anlamlı olduğunu tedavi ettirecek ifadelerle bize sünnet konusundaki berrak, net, arı duru duruşu ortaya koyuyor.
Duruşunu. Ki zaten konuyla ilgili ayet-i kerimeler de var değil mi efendim?
Evet, ayet-i kerimeler var.
Ona tabi olunuz tarzı.
Evet, evet. Dolayısıyla sanıldığının aksine gerçekten sünnet konusunda fevkalade açık, çok net bir şey vardır. Ama bu hiçbir zaman için Kur'an'la örtüşmeyen bir anlayışı da gerek hadis bağlamında gerek sünnet bağlamında kabullenmesi asla söz konusu olmamıştır.
Peki bu iddialara, bu tenkitlere nasıl cevap verirlerdi kendisi? Az önce de sorduğum bir soru gerçi ama şimdi bu şekilde bir algılaması var. Ama nasıl oluyor da bu algılama, bu böyle düşünmesini göremeyenler sünneti görmediğini iddia ediyorlar. Onun karşısında tenkide, böyle bir tenkide nasıl cevap verirlerdi?
Şimdi o kendisinin tenkit edilmesini çok öyle fazla alınganlık gösteren birisi değildi. Bilakis hoşgörüyle karşılayan birisiydi. Mesela o bağlamda yine kendisinin bu konuda vermiş olduğu bir cevabı paylaşayım. İktibas 113. sayısı 45 ve 46. sayfalarda geçiyor.
Diyor ki kendisi bu tenkit edenler konusundaki şeyin ifadesinde ben müstahni, kimsenin tenkit edemeyeceği çapta bir insan değilim. Mesela şunu diyor. Övgülü mektuplarınızı hemen hemen hiç yayınlamadım iktibasta. Zira övgüleri unutmanın yararına inanıyorum. Kendi şahsına yönelik. Tenkitleri ise hatırlamakta her zaman yarar gördüm. Övgü insanların hoşlandıkları bir husustur. Nefis ondan hoşlanır. Lakin kendisine yapılan övgülere aklını takan, bunları aklından hiç çıkarmayan bir insan giderek gereksiz yere nefsine güvenmesi, yani kibirlemesi her zaman için muhtemeldir ve mümkün olduğu kadar beni tenkit ediniz şeklinde etrafında uyarırdı. Nitekim Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın çevresindeki insanlara gerektikçe beni olur olmaz şekilde anmayınız, övmeyiniz. Ancak Abdullah'ın oğlu Muhammed deyiniz. Daha daha Allah'ın elçisi Muhammed deyiniz, fazlasıyla beni anmayınız. Zira sizden önceki kavimler topluluklarda peygamberlerini övmeleri sonucu şirke girmişlerdir. Ben sizlerin korunmanızı diliyorum diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bu hadisinde kendisini övmeme noktasında örnek olarak ortaya koyuyor.
Beni nasıl algılanmanız gerekiyorsa ben size onu söylüyorum buyuruyor Peygamber Efendimiz.
Söylüyorum ama ben de insanım diyor mesela kendisi.
Vasıflandırıyor.
Evet. Ben de insanım, ben de yanılabilirim ama bu yanılgılarım noktasında beni tenkit ediniz. Ama lütfen övmeyiniz demişti. Mesela yaşadığımız bir vaka, isim vermeyeceğim cevap hakkı doğmaması için ama
Oradaki övmeyiniz, tabulaştırmayınız, takmayınız anlamında değil mi?
o anlamda şüphesiz, tabii o anlamda şüphesiz.
Evet.
Bir zaman birlikte olduğumuz arkadaşlarımızdan bazıları zaman zaman çıkan bir yayın organında Ercüment Bey başta olmak üzere işte Eflatun Bey, ben ve diğer arkadaşlarımız, Memduh Bey vesaire bütün bunları tenkit eden, hatta sayın izleyicilerden özür dileyerek ifade ediyorum, sayısal olarak işte bir eniğin doğuracağı, bir köpeğin doğuracağı enik sayısını geçmeyen diye. Tabii bizim çok ağrımıza gitti. Kendisiyle oturduk. Abi ne yapalım bu konuda? Nasıl bir cevap verelim? Dedi ki Süleyman, eğer bu adamı yapmış olduğu bu terbiyesizliği karşısında mahkum etmek istiyorsan cevap vermeyeceksin. Cevap onu bir bakıma muhatap kabul etmek olur. Evet. Ama bu kadar densiz bir insanı muhatap kabul etme gerek yok. Bizi Allah biliyor ne olduğumuzu. Allah'ın salih kulları da biliyor. Bizim bunda bu şüphemiz yok. Biz doğru yol üzerinde miyiz? O ayet-i kerimeyi okudu. Ali İmran suresinde hatırlarsanız. Ey iman edenler, siz doğru yol üzerindeyseniz sapıtanlar size zarar vermezler. Bu ayet-i kerimeyi okudu ve bizi teskin etti. Belki daha farklı şeyler olabilir ama onun gerçekten bu noktada fevkalade tutarlı bir ölçüsü vardı. Yine belki sizinle konuştuk onu. 2000'e doğru dergisi. Bizi kapak yaptı bir vesileyle. Ercüment Bey'i, beni, şu anda Diyarbakır Milletvekili olan İhsan Arslan'ı, aramızda bir takım itiraflar oldu vesaire şeklinde. Mesela onun bana söylediği şu oldu. Gel dedi, gidelim. Kızılay'da, bulvarda, birçoklarının göreceği yerde kol kola gezelim ki Üçüncü şahıslar, bizim dostlarımız, bizim aramızda bir ayrılık gayrılık olmadığını fark etsinler. Böyle de bir enteresan usulü uslubu var.